Merhaba çocuklar, İngilizce dersindeyiz. Konumuz My Furniture. Eşyalarımızdan bahsedeceğim size.
Bed,
Bed, bu neydi? Bir yatak.
bed, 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 bed.
Bed, bed, bed. Size söyleyin. Bed, Bed. Evet. Hemen altında ne var?
Carpet,
Carpet, bir halı.
Carpet,
Carpet, rengarenk bir halı.
Carpet, carpet, carpet.
Carpet, carpet, Carpet. Bakalım başka ne var?
Chair,
Chair, bir sandalye.
chair, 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 chair.
Chair, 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 sandalye. Burada ne var?
Clock,
Clock, saat.
clock, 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 clock.
Clock, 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 Clock.
Lamp,
Lamp, lamba.
lamp,
Lamp, lamba.
Lamp, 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 lamp.
Lamp, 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 Lamp. Hemen altında ne var? Bir resim çerçevesi. Bu neymiş?
Picture, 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 picture.
Picture, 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 Picture. Resim çerçevesi. Peki bu nedir?
Table,
Table.
table,
Table masa demek çocuklar.
Table, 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 table.
Table, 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 Table. Eşyalarımızı biz evde nereye koyuyoruz?
Wardrobe,
Wardrobe, dolap.
wardrobe,
Wardrobe,
wardrobe, wardrobe, wardrobe, wardrobe.
wardrobe, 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 Wardrobe. Biz eşyalarımızı dolaba koyuyoruz çocuklar. Evet, buradaki eşyalarımızı bugün konu olarak gördük. Sizler de evde tekrarını yapabilirsiniz. Diğer konumuza bakalım.
My school.
My school, benim okulum. Bu nedir?
Blackboard,
Blackboard, siyah tahta.
blackboard, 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 blackboard.
Blackboard, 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 Blackboard. Peki bu nedir?
Book,
Book. En sevdiğimiz kitap.
book, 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 book.
Kitap. Book, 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 Book. Peki bu ne oluyor çocuklar? Bakın mouse'u var, klavyesi var ve kocaman bir ekranı var.
Computer, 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 Computer.
Computer, bilgisayar. Computer, computer, computer. Evet. Bakın table konusunu görmüştük. Bu nedir peki? Table değil mi?
Desk,
Desk. Bu çalışma masası.
desk,
Desk, çalışma masası.
Desk, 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 desk.
Desk, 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 Desk.
Bakın burada ne var?
Exercise book.
Exercise book.
Exercise book.
Yine bir defter.
Exercise book. Exercise book.
Evet, burada ne var peki?
Paint.
Paint. Boyalar var çocuklar. Bakın mavisi, yeşili, kırmızısı hepsi var.
Paint.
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 Paint. Yan tarafa geçelim.
Paintbrush.
Paintbrush. Paintbrush neydi? En sevdiğimiz boya fırçası.
Paintbrush.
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 Paintbrush. Peki bu nedir?
Pen.
Pen. Bu ne? Pencil. Arasındaki fark nedir çocuklar? Bu tükenmez kalem, bu kurşun kalem. Pen.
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 Tükenmez kalem. Kurşun kaleme geçelim.
Pencil.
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 Pencil. Pencil.
Pencil.
Pencil.
Pencil.
Biz daha çok pencil kullanıyoruz değil mi? Bakın burada sizin gibi bir öğrenci var.
Pupil.
Biz öğrenciyi ne diyorduk?
Pupil.
Pupil, yani aynı zamanda student.
Pupil.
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 Pupil. Burada ne var? Benim gibi bir teacher.
Teacher. Teacher.
Teacher.
Teacher.
Teacher.
Teacher.
Teacher.
Teacher.
Bir teacher var. Diğer konumuza geçiyorum.
On the table.
On the table. Masanın üzerinde bakalım neler varmış çocuklar.
Bowl.
Bowl. Kocaman bir kase. Kaseye ne koyuyoruz? Çorba.
Bowl.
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 Bowl. Bu nedir?
Fork.
Fork. Çatalla böyle, çatalla güzel yemeğimizi yiyelim.
Fork.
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 Fork. Peki biz yemeklerimizi neye koyuyoruz?
Plate.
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 Plate. Tabak.
Plate.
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 Plate. Peki biz yemeklerimizi ağzımıza neyle götürüyoruz?
Spoon.
Kocaman bir kaşık.
Spoon.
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 Spoon. Spoon.
Spoon. Spoon.
Spoon. Çocuklar, içeceklerimizi biz neye koyuyoruz? Hemen bakalım mı? Ben merak ediyorum.
Glass.
Glass. Bardak.
Glass.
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 Glass. Glass.
Glass. Bardak ve knife bizim bıçağımız çocuklar.
Knife.
Yiyeceklerimizi bıçağımızla kesebiliyoruz.
Knife.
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 Knife. Siz de söyleyin.
Knife.
Knife. Aferin çocuklar size.
Evet. Geçmiş konularımızın tekrarlarını da bu şekilde bitirmiş olduk.
CD-ROM'dan çıkmak istediğine emin misin?